Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım bu hafta Balık Burcu'nda neler olacak? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 karta bakacağım. Eşleştirerek gideceğiz zaten. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Değnek Kralı. Mücadelelerinizin zirvede bitireceğiniz bir hafta olacak sizin için. Bu haftaya rahatlayarak gireceksiniz. Bu yüzden her istediğiniz olmuş diyebilirim ya da olacak, hiç merak etmeyin. Sadece doğru zamanda doğru müdahalelerde bulunmayı çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmalısınız. Hatta böyle plansız, programsız maceralara atılmak istiyorsunuz. İçinizden geldiği gibi davranmak istiyorsunuz ama bazı tutkularınız sizi durduruyor. Bu da sizin için olumlu bir şey ama kendi menfaat ve çıkarlarınız için en yakınınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa bunu yapın. Bu çevrenizdeki insanlar tarafından da kötü karşılanmayacaktır. Toleransınız büyük, hiç merak etmeyin. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor ama hiç merak etmeyin. Bu hafta mücadelelerinizi zirvede bitireceğiniz bir hafta olacak. Sadece doğru zamanda doğru adımlar atmaya dikkat edelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 5 tane arkadaşımız birbirine değnekle vurmaya çalışıyor. Bu yüzden şunu söyleyeyim öncelikle, daha önce girmiş olduğunuz bir tartışmadan haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz ve kendinizi yeniden kanıtlayacağınız bir ortama girmek zorunda kalacaksınız. Aşk hayatınızda da arkadaşlar eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olmanız lazım eğer yeni bir ilişki istiyorsanız. Yani ex partner Dönsün mü dönmesin mi, aklımda da bu var diye bir soru işareti varsa kafanızda, ikisinden birini kesin ve net seçmek zorundasınız. Yoksa ikisini de kaybedersiniz, söyleyeyim bunu. Ama bu kart çıktığında şunu söyleyebilirim. Ex partner dönmemeli ve yeni kişiyi seçmelisiniz. Kazanan böylece siz olursunuz. Bir savaş gibi bir şey olacak. Kendinizi kanıtlamak zorunda olduğunuz. Bundan da sağlam çıkmanız lazım. En önemlisi o olayda doğru kararı vermek için doğru zamanı kollamanız çok ama çok önemli ve duygularınıza da biraz frenleseniz iyi olur. Şeytan kartımız olmazsa olmazlarımızdan diyebileceğim, gördüğünüz gibi pozitif bir karttır. Bizi aslında uyaran kartlardandır. Gördüğünüz gibi melek kartına benziyor ama burada bir şeytanımız var ve şeytanın ayaklarının ucunda bağlanmış zincirlerle bir kadın bir erkek duruyor. Ama bu zincirler böyle körü körüne bağlanmış zincirler değil. İsterseniz bu zincirlerden kurtulabilirsiniz. Yani sizi dibe çeken bir şeyler var. Bunu bilerek istiyor gibisiniz. Kurtulmak için isterseniz bir şeyler yapabilirsiniz. En iyi yapacağınız şey de kendi iç dünyanıza inmek, kendi kendinizle yapacağınız bir sohbet ve emin olun kendi cevabınızı zaten verip bu durumdan kurtulmak için adımlar atmaya başlayacaksınız. Aynı zamanda partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Buna çok dikkat edin ya da siz partnerinizi aldatıyorsunuz. İkisinden biri ise bir an önce vazgeçmeniz gerekiyor. Ya da partnerinizi biraz daha nasıl diyeyim, üstüne gidin ama tedirgin etmeden tabii, bunu da, bu ince çizgiyi de çok iyi çizmeniz lazım aynı zamanda. Ve şunu da söyleyebilirim. Parayla ilgili yasa dışı bir şeyleriniz varsa illegal, kesinlikle ara vermeniz lazım. Yoksa çok kısa zamanda zararını görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda yeni bir iş teklifi varsa hayatınızda sakın ama sakın şu kafanızda şu düşünce olmasın. Ben bu işimde zor ama yapıyorum. Şimdi yeni işime gideceğim. Aynı şeyleri orada da yaşayacağım. Bu düşünceyi kafanızdan siliyorsunuz. İş hayatınızda sizi bağlayan zincirlerden kurtulmanız lazım. Yeni bir iş teklifi varsa sakın düşünmeden balıklama atlayın derim arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım ama kendi iç dünyanızda yapacağınız sohbet gerçekten çok önemli. Bu zincirlerden, kötü alışkanlıklarınızdan sizi kurtarmak için. Maalesef partnerinize çok ama çok dikkat edin.
Ay kartımız. Öncelikle enerjik ve hızlı olmanız lazım. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Aynı zamanda bazı korkularınız var. Bu korkuların ne kadar gereksiz olduğunu bilseniz de korkmaya devam ediyorsunuz. Kaynağına inip korkularınızın bunları çözmeniz lazım. Çünkü sizi bırakın ileriye götürmek, yerinde bile saydırmıyor. Geriye doğru itecek arkadaşlar. Bu yüzden çevrenizde güvendiğiniz insanlar varsa yardım alabilirsiniz. Bu da başarıya ulaşmanızı daha hızlandıracaktır. Lütfen düşüncelerinizde biraz değişimler yaşayın ve korkularınızın üzerine gidin arkadaşlar. Korkularınızı yenmezseniz, zincirlerinizden kurtulamazsanız kaybeden siz olursunuz. Bunu sakın unutmayın. Aşk hayatınızda korkularınız varsa bunların en büyük nedeni kafanızda bazı soru işaretlerinin belirmemesi. Partneriniz sizi aldatıyor mu? Acaba aldatıyorsa ben ondan vazgeçebilir miyim? Ya da beni yakalar mı, yakalanır mıyım? Böyle düşünceler varsa bir an önce kurtulmanız ve çözümünü bulmanız gerekiyor arkadaşlar. İş hayatınızda da korkularınız varsa bunun en büyük nedeni önünüzü görememeniz, ileriye dair kafanızda soru işaretlerinin çok olması. Ama şunu sakın unutmayın. Ermiş kartını hatırlayın. Elinizde bir tane yağ feneri var. Sadece olduğu alanı aydınlatır. Aynı o şekildesiniz iş hayatınızda. Sadece ilerledikçe önünüzü görebilir ve doğru sonuçlar verebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden korkmayın ve adım atın. İş hayatınız için söylüyorum. Zincirlerinizden hemen kurtulmanız gereken bir dönem. <sighs> Ama korkularınızın en büyük nedeni zincirleriniz arkadaşlar. Bu zincirlerden kurtulmanız gerekiyor. Kendinizi karanlığa bağlayan bu zincirlerden bir an önce kendinizi çözmeniz lazım. Gereken her şeyi yapın bunun için. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki özellikle yıldız haritasına çok talep var. Kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde büyü, negatif enerji var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer kartımıza.
Bu arada beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kupa ikilisi, öncelikle şunu söyleyeyim. Karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var arkadaşlar. Ve bu arkadaşlığı korumak için yakın çevrenize çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda ikili ilişkileriniz, özellikle iş hayatınızda size çok güzel fırsatlar sunulacak. Bu fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Tabii size bu fırsatlar sunuldukça yakın çevrenizdeki insanlar da sizin kötülüğünüzü isteyecekler ki kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız bir ortamlardan biri de bu olabilir. Lütfen kendi menfaat ve çıkarlarınız için en yakınınızdaki insanları bile ezip geçin arkadaşlar. Kazanan siz olun. Aşk hayatınızda özellikle evli çiftlere söylüyorum bunu. Aranız bozuksa ya da sorunlarınız varsa üçüncü şahıslar söz konusu olabilir ya da çevrenizde insanların ilişkinize, evinize çok burnunu sokmasından kaynaklanıyor bu arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aynı zamanda şu an ben arkadaşız, sevgili değiliz dediğiniz kişiyle de çok kısa zamanda sevgili olacaksınız. Özellikle bir sonraki bir önceki kartımız değnek kralı olduğu için kadın balık burcu arkadaşları söylüyorum. Mücadeleyi kazanacaksınız ve aklınızdaki kişiyle sevgili olacaksınız. Hiç ama hiç merak etmeyin. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç Kraliçesi. Arkadaşlar ne yapmanız gerekiyorsa, nasıl davranmanız gerekiyorsa, nasıl adım atmanız gerekiyorsa yapmanız gereken tek şey, Kılıç Kraliçesi bunun altını direkt çiziyor. Aklınızı kullanarak hareket etmek. Duygularınızı ikinci plana atmak zorundasınız. Bunu sakın unutmayın. Ne olursa olsun aklınızı kullanmanız gerekiyor. Aynı zamanda yani bir sonraki kartımız Değnek Kralı. Yani zirveye, mücadelelerimizde, savaşımızda zirveye çıkmak için ya da kavgamızda tek bir engeliniz kaldı. Onu da kolaylıkla atlatacaksınız. Aynı zamanda iş hayatınızda, aşk hayatınızda, süregelen yaşantınızda özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardıma çok dikkat edin. Hangi elini uzattığını bilmiyoruz çünkü. Partnerinizle kafanızda soru işaretleri varsa gördüğünüz gibi Kılıç Kraliçesi'nin kafası bulutların üzerinde. O bulutlu hava dağılacak, o soğukluk bitecek, soru işaretlerini bulacaksınız kafanızda. Tabii biraz üzerine de gitmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Özellikle partnerinizde kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsi çözülecek arkadaşlar. O bulutlu puslu hava bitmiş olacak. Her şey net ve berrak olacak. Ama yeni bir ilişki istiyorsanız eski ilişkinizin bittiğinden tamamen emin olun. Bunu da sakın unutmayın.
Kupa sekizlisi şeytan kartının üstüne geldi arkadaşlar. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Ya da kendi içinizde kaybettiğiniz şefkati başka yerlerde bulmaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bir önceki kartımız şeytan olduğu için bunu söylüyorum. Yapmanız gereken en önemli iki tane olay var. Bir tanesi neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermeniz gerekiyor. Ve hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Dürüst olacağım. Lafı oraya buraya çekmeyeceğim. Partnerinizi aldatıyorsanız ya da nasıl olsa ileride boşanacağım ya da ayrılacağız, bu kişiyle devam ederim diyorsanız yanlış düşünüyorsunuz. Kesin ve net karar vermeniz gerekiyor ve sonuna kadar da arkasında durmanız gerekiyor arkadaşlar. Ya da kesin ve net karar verin ve bu yasak aşkınız varsa ya da partnerinizin böyle bir şeyi varsa oturup konuşun ve bu konuyu çözün, halledin arkadaşlar. Yoksa düş kırıklıklarına kapılabilirsiniz, hayal kırıklıklarına uğrayabilirsiniz. İstediğiniz olaylar size olumsuz bir şekilde yansıyabilir. Bunu da söylemiş olayım maalesef. Tabii falında böyle her zaman güzel haberler veremiyoruz maalesef. Hile ve ihanet. Kılıç yedilisi gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada dikkatinizi çok önemli bir detaya çekeceğim. Şurada bir kalabalık 3-4 kişi duruyor. Kendi aralarında konuşuyorlar. Bir sirk var ve parmakları üzerinde yürüyen bir arkadaşımız var burada. Bu yakın çevrenizden herhangi biri olabilir. Maalesef birileri sizinle kaçak dövüşüyor. Birileri sizin kuyunuzu kazıyor arkadaşlar. Birin yapmanız gereken en önemli iki tane şey var burada da. Birincisi gerçekleri görmemezlikten gelmemeniz. İkincisi sorumluluklarınızdan kaçmamanız ve bir önceki kartımız ay kartı olduğu için lütfen korkularınızla yüzleşin. Korkularınızdan kaçtığınız sürece bir yere varamayacaksınız. Yapmanız gereken olaylar burada arkadaşlar. Korkularınızla yüzleşmeniz lazım. Ne olursa olsun aklınızı kullanarak hareket edin. Kendi menfaat ve çıkarlarınız için en yakın çevrenizi bile ezip geçin arkadaşlar. Çünkü kaybeden siz olmamalısınız.
<sighs> Maalesef bu haftaki falımız böyle çıktı. Ben gereken her şeyi söyledim. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Ama her şeyle genel baktığımız için her şeyle anlatmak zorundayım. Hakkınızı helal edin eğer sizi üzdüysem. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz ne kadar soru varsa ya da aradığınız ne kadar cevap varsa hepsini ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.